Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen tavsiyeler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkili olan projeleri doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bir talebiniz varsa videoların altına yorum olarak yazarsanız er ya da geç sizin yorumunuza da cevap vermeye çalışacağım ve yazdığınız konunun videosunu hazırlamaya çalışacağım. Hemen bu videonun konusu olan ECOMI projesine gelelim. ECOMI birinci sayfada arattığım zaman seksen sekizinci sırada çıkıyor. Ben bu videoyu hazırladığım sırada. Hemen Ecomi'nin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Web sitesini açıyorum. Web sitesinde kocaman V V yani Viv yazıyor ve hemen altında bir açıklama var. Açıklamada Viv'in bir uygulama olduğu ve bu uygulamada dijital koleksiyon yapılabilen varlıkların alınıp satılabildiği bir ortam olduğundan bahsediliyor. Yani N F T bazında bir uygulama bu. Ve Ecomi'nin web sitesinde olduğu için bu uygulamanın ECOMI ile bir bağla-, bağı var. Burada açıkça bağın ne olduğu yazmasa da sonuçta Ecomi'nin web sitesindeyiz. Karşımıza direkt bu çıktı. Biz buradan şunu anlıyoruz. ECOMI başta N F T'lerle ilişkisi olan bir dijital varlık projesi. Kapatıyorum hemen. Tekrar bu sayfaya geliyorum. Yapmamız gereken ilk şey sirkülasyon kaynağı ile toplam kaynağa bakmak. Toplam kaynak yedi yüz elli milyar. Sirkülasyon kaynağımız yüz yetmiş milyar. Oldukça düşük bir sirkülasyon miktarı var. Ve bunlar doğru mu kontrol edelim. CoinGecko toplam kaynağı onaylamamış. Fakat bizim Ecomi'miz GoChain üzerinde bir token olarak görünüyor. Eğer bir tokensa toplam kaynak zaten sabit olmalı. Hemen açalım GoChain Explorer'ını. Karşımıza hemen böyle bir sayfa çıkıyor. Şuradan yukarıdan aşağı doğru geldiğimizde Total Supply şurada yazıyor. Şurada noktaya kadar olan kısmı okursanız yedi yüz kırk sekiz milyar toplam kaynak görünüyor. Yani yedi yüz elli milyar toplam kaynağı biz doğru sayabiliyoruz. Birazcık daha aşağı geldiğimde şurada O M I Holders var. Buraya bastığım zaman hangi cüzdanda ne kadar O M I olduğunu görebiliyorum. Gördüğünüz gibi birinci cüzdanda iki yüz doksan altı milyar var. Altında kırk milyar, altında kırk milyar, yirmi iki, on beş, on bir, dokuz, yedi. Şurada ilginç bir resim var. Bakın yedi buçuk milyar bir sürü cüzdan var. Bittikten sonra bir tane beş milyar cüzdan var. Ondan sonra ikinci sayfaya geliyorum. üç milyar yedi yüz elli milyon cüzdan var. Böyle sabit rakamlı bir sürü cüzdanlar var. Ben bunların hepsini topladım. Şimdi bu videoda toplamayacağım. Buradaki bu sabit rakamlı büyük miktardaki cüzdanları topladığınız zaman yedi yüz elli milyar eksi yüz yetmiş milyar rakamı buluyorsunuz. Yani onları sirkülasyonda saymamışlar. O yüzden burada evet ana ekipteki bir sürü kişide ayrı ayrı milyar milyar cüzdanlar var. Fakat burada bir yalan dolan yok. Explorer'ı kapattım. yüz yetmiş milyarımız sirkülasyonda, kalan miktar takımın cüzdanlarında ayrı ayrı dağılmış bir durumda ve toplam kaynağımız yedi yüz elli milyar. Hemen grafiğine gelelim. Az sonra bu dağılımla ilgili yorumlarımı yapacağım ve sirkülasyon miktarımız az şu anda. Onu biliyoruz sadece. Grafiğe gelelim. Maksimum grafiğe geliyorum.
iki bin on dokuzda gördüğünüz gibi CoinGecko'ya girmiş bir iki borsa vasıtasıyla. iki bin on dokuzdan sonra bakın dümdüz bir çizgi çekmiş. Neredeyse grafik çizgisi görünmüyor. Neredeyse değer sıfır. Yani sıfır virgül sıfır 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 beş şurada. Hatta burada bakın sıfır virgül sıfır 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 dört daha da aşağıda yani. Sonra iki bin yirmi bir boğasında gördüğünüz gibi bu fiyattan şu fiyata sıçramış. Şu anki hali sıfır virgül sıfır sıfır sekiz. Bir ay önceki hali sıfır virgül sıfır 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 dokuz. Buradaki hesabı şimdi yapmayacağım. Yaklaşık iki yüz kat artış var burada. Grafikte iki yüz kat artmış bir proje ve iki yüz kat artmadan önce yıllarca neredeyse değeri hep sıfır olarak kalmış bir proje. Bu, bu grafikteki riski artık söylememe gerek yok zaten. Aşağı geliyorum borsalara. Bakın dört tane borsada var proje. iki bin on dokuzda girmiş. Az önce baktık grafiğinden. iki bin on dokuzda piyasaya girmiş. CoinGecko'da bulunmuş. Fakat sadece dört borsada var şu an. Hatta dört borsa değil. üç borsa, dört tane pair var. Tabi bu dört borsanın dışında birkaç borsada daha var. Onlar burada kayıtlı değil. Çok önemli değil. Burada bulunduğu üç borsanın da aslında hacmi aşağı yukarı iyi. Güvenilirlikleri de aşağı yukarı iyi. Bunlardan fazla borsaya girmek istememiş de olabilir. Kendilerini bu konuda çok fazla yargılayamayız. Fakat son dönemdeki şu iki yüz kat fiyat artışının en büyük sebebi bu dört borsada olmaları. yirmi tane otuz tane borsada olduğunuz zaman pump'ı bir borsadan yerken diğer borsalardaki fiyatın yetişmesini beklemek bazen çok büyük sancı verebiliyor ve fiyatı yükseltemeyebiliyorsunuz. Ne kadar az borsa varsa o kadar şiddetli sıçrama ihtimali oluyor. Ama düşüşte de o kadar şiddetli düşme ihtimali oluyor. Bunları göz ardı etmememiz lazım. Şimdi projenin birazcık daha derinliklerine geleceğim. Gelmeden önce hemen sirkülasyon kaynağı, grafik ve borsalarla ilgili yorumumuzu yapalım. bir. Sirkülasyon kaynağımızda orta yüksek risk var. iki. Grafiğimizde orta yüksek risk var. üç. Borsalarımızda orta düşük risk var. Yani bu borsalarda girip satamayacaksınız diye bir şey olacağını hiç düşünmüyorum. Ama az önce söylediğim gibi az borsada olduğu için şiddetli çıkışın tersi şiddetli düşüş olarak yaşanma ihtimali var. Şimdi tekrar projenin derinliklerine girelim. Birincisi etiketlerde token yazıyor. Zaten token olduğunu biliyoruz. GoChain'in token'ı. Collectibles bir de non-fungible tokens diyor. Bunlar da zaten biliyoruz. N F T ve biriktirilebilir dijital varlıklar. İkisi zaten aşağı yukarı aynı şey. Community'ye geliyorum. Twitter tıklıyorum. Twitter'larında altmış yedi K takipçi var. Ve Twitter'ı takip ederseniz göreceksiniz ki iki bin on dokuz döneminde ben böyle çok fazla aşağı inip Kurcaladım. iki bin on dokuz döneminde uzunca bir süre Twitter biraz sakin kalmış, pek kullanılmamış. Hani grafikte de zaten benzer bir durum var. Hani sanki proje olmuyor ya bu iş falan deyip birazcık boşlanmış gibi. Ama iki bin yirmi bir yaklaştığında N F T'ler birazcık harekete geçtiğinde bu Twitter'da harekete geçmiş ve sürekli N F T içeriği paylaşabiliyor. Zaten N F T dediğiniz şey biliyorsunuz. Her türlü efektif resim N F T olduğu için e, projeye de habire fo- fotoğraflar, resimler, şunlar bunlar geleceği için adamların paylaşacakları şey çok zaten. O yüzden dünya kadar paylaşım var burada. Twitter'larını eğer projeyle ilgileniyorsanız mutlaka ta- takip etmeniz lazım. Kapatıyorum burayı da. Şimdi Twitter'a da baktık, Explorer'da baktık. White Paper tıklamayacağız. Web sitesine geliyoruz. Web sitesi karşımıza tekrar çıktı. Buradaki View'in açıklamasına az önce bakmıştık. View'in altında Visit Website diyor. View'in web sitesinin linki var. Hemen altında bizim O M I'nin borsa linkleri var. Birazcık aşağı geliyorum. Burada Secure Wallet diyor. ECOMI projesinin kendine ait bir cüzdanı var. Bu cüzdan cep telefonu uygulaması. Fakat bu cep telefonu uygulaması şu kartla birlikte çalışıyor. Bu kart da bildiğiniz hardware wallet. Yani bazı projelerde sadece U S B cüzdan oluyor ya. Onun gibi bir şey yapmışlar ama kart şeklinde yapmışlar. Ayrıca bu kartın içerisinde elektrik de var, butonu da var. Bu kart Bluetooth'la telefondaki uygulamaya bağlanabiliyor. Böyle bir kart. Bir de onun web sitesinin linki var. Yani karşımızda şu anda bu uygulamanın sitesinin linki var. Bir de bu uygulamanın sitesinin linki var. İki tane link. Onlara bakacağım. Fakat bu siteyi önce bir bitirelim. Biraz daha aşağı çekiyorum. Aşağıda başka hiçbir şey yok. Ecomi'nin ne olduğu yazıyor. Singapur tabanlı bir şirket ve uzun zamandır bu işlerle uğraşıyor. Vive'le de ortaklığı var. Bu yazıyor. Şimdi şu sağ üst tarafta dört beş tane buton ve şurada butonlar var. Onlara da baktıktan sonra şu iki uygulamanın içerisine gireceğim. Sağ en üstteki linkler white paper'a bakmıyoruz. Token Metrics'e tıkladığınız zaman bu Ecomi'nin O M I token'ının dağılımı hakkında bilgiler yazıyor burada. Aşağıya çekiyorum. yedi yüz elli milyar toplam kaynak az önce kontrol ettik. Biraz daha aşağı çekiyorum. Burada o yedi yüz elli milyarı nasıl dağıttıklarını yazmışlar. İşte üç yüz milyarını biz hiçbir zaman sirkülasyona sokmamak üzere bir cüzdanda tutuyoruz. kırk milyarını uygulamanın içerisinde tutuyoruz. Diğer şirketlerle anlaşabilmek için yaklaşık yüz elli milyar tutuyoruz ortaklıklar için. Takım ve danışmanlar için, şunlar bunlar için yüz elli milyar tutuyoruz. Sirkülasyona soktuğumuzda yaklaşık yüz on milyar. yüz ondan kırkı toplayınca da işte yaklaşık yüz elli milyar yapıyor. O yüz ellinin üzerinde de bir yirmi daha çıkmış. Şu anki sirkülasyon yüz yetmiş milyar. Burada yani yalan dolan yok diyorlar. Fakat bu sayfada önemli, çok önemli bir detay var. Bakın. Sayfayı en üstte çekiyorum. Bu makalenin yayınlanma tarihi Şubat on dört iki bin yirmi bir. Bu proje ne zaman buraya gelmişti? iki bin on dokuz. Bu paylaşımın iki bin on dokuzda olması gerekirdi. iki bin yirmi birde değil. Bunu kapatıyorum.
Şimdi tekrar buraya geldim. Şuradaki Medium sayfasına basarsanız proje hakkında detaylı Medium açık, Medium'daki açıklamaları görürsünüz. Telegram'a girmeyeceğim zaten. Get O M I'ye bastığınız zaman da zaten sizi yine borsalara yönlendiriyor. Önemli değil. Şurada üç tane buton var. Bunların ne olduğunu açıklamaya çalışayım. Burada şu var. Bakın şuradaki borsalar arasında Uniswap da var. Fakat biz buradan baktığımızda burada Uniswap'ı görmedik. Biz zaten ECOMI'yi yani O M I'yi Uniswap'ta kullanamıyor olmamız lazım. Çünkü Uniswap Ethereum üzerinde bir borsa. Ecomi'nin bu Uniswap'ın ne alakası var? Burada onun açıklaması var. Şurada How to Wrap yazısına bastığınız zaman Medium'da uzun bir açıklama görüyorsunuz. O M I, WOMI yazıyor yanında. Uzunca bir açıklama var. Bu açıklamada sizin O M I token'ı Uniswap'ta nasıl kullanabileceğiniz yazıyor. Bayağı çetrefilli. Burada da onları yapabilmeniz için bir O M I'nin Uniswap linkini koymuşlar. Bastığınız zaman Uniswap'taki O M I'nin sayfasına gidiyorsunuz. O M I ile Ethereum'u alıp satabilmeniz için burayı kullanmanız lazım zaten. WOMI Add. Burayı kapatıyorum. Kullanmayacağım zaten burayı. En üstteki de bastığınız zaman sizin O M I'nizi WOMI yapmanızı sağlıyor. Yani buraya geliyorsunuz. O M I'nizi WOMI yapıyorsunuz. Sonra kapatıp Uniswap'a geliyorsunuz. Burada da o WOMI'yi Ethereum'la takas edebiliyorsunuz. Yani WOMI Ethereum'u üzerindeki Uniswap'ta kullanabiliyorsunuz. Birazcık zor açıkladım. Bunu niye yapmışlar? Bu token'ı Uniswap borsasına sokmak istemişler. Ama sokamayacakları için GoChain'in üzerinde olduğu için bir sistem hazırlamışlar. O sistemde şu. Siz elinizdeki belli bir O M I'yi WOMI yapıyorsunuz. WOMI yaparken O M I'ler hala Go blockchain'in üzerinde kalıyor. Bir adrese gidiyorlar. Atıyorum on bin tanesi bir adrese gidiyor. Karşılığında size bir tane WOMI veriyor. O WOMI'yi de size Ethereum üzerinde veriyor. Ethereum blockchain üzerinde veriyor. Siz de o WOMI'yi Uniswap'ta kullanabiliyorsunuz. Ethereum alabiliyorsunuz. Böyle bir sistem yazmışlar. İlla Uniswap'tan faydalanabilmek için. Fakat eğer projeyle bir alakanız varsa Uniswap falan kullanmak istiyorsanız bu işle uğraşmayın. Buradaki yazıyı okuyup anlamaya çalışıp gidip bunu yapmaya çalışmayın. Çünkü bir, çok çetrefilli, hata yapma ihtimaliniz çok yüksek. Ben okudum. İki, WOMI'ye çevirdikten sonra siz O M I'lerinizi getirip Uniswap'ta işlem yaptığınızda zaten yüksek komisyon ödüyorsunuz. Hatta ne kadar orada işlem yaparsanız yapın, komisyonlardan kurtulursanız kurtulun. Tekrar geri gelip buraya getirmek isterseniz O M I'lerinizi veya bir borsaya göndermek isterseniz Uniswap'tan, MetaMask'tan öyle bir komisyon ödüyorsunuz ki yani ettiğiniz, elde ettiğiniz karı da verirsiniz. O yüzden hiç uğraşmanıza gerek yok yani bunu yapmasalar bile olurmuş. Başka bir şekilde yapsalar bile olurmuş şu anda. Sakın bulaşmayın böyle bir şeye. Bunları söyledikten sonra burada sitede bakacağımız hiçbir şey kalmadı. Elimizde şu anda iki tane uygulama var. Birincisi bu. Web sitesini açıyorum. İkincisi bu. Şimdi bu web sitelerinden bahsedeceğim.
Viv, Viv bu. Bu da Ecomi'nin kendi cüzdanı. Ben şuradan cep telefonu uygulamasını da açayım bilgisayardan. O açılırken sitelerinden bahsedelim. Viv zaten az önce konuştuğumuz gibi N F T'leri alıp satabileceğiniz bir uygulamaydı. Aşağı doğru gittiğiniz zaman bu uygulamanın arayüzlerini göstermişler. Bir sürü N F T fotoğrafı var. Burada da az önce konuştuğumuz gibi Ecomi'nin kendi cüzdanı U S B değil de Bluetooth gibi çalışan bir kart cüzdanı var. Aşağı doğru geldiğiniz zaman onun özelliklerini görüyorsunuz. Bakın buradaki fotoğrafta göstermişler. Burada bir buton var, elektrik. İşte bunun içerisinde şurada Bluetooth bağlantısını yapan parça var. Burada işte şarj yapma yeri var. Böyle bir cüzdan yapmışlar. Ve bu cüzdan inanılmaz güvenliymiş. Yani ben bayağı baktım. Hükümetlerin şifreleme sistemine göre hazırlanmış bir cüzdan. Özelliği bu. Şimdi iki cüzdanı da, birincisi bu cüzdan, ikincisi de şu uygulama. İkisine de girelim. Siteleri kapatıyorum. Bu siteyi de kapatıyorum. Hatta açık dursun. Başka konuşacağım bir şey kalmadı orası hakkında. Burada cep telefonu uygulaması üzerinden şuradan Viv ve Ecomi'ye gireceğiz. Ecomi'yi açıyorum önce. Çünkü ECOMI daha kısa sürecek o yüzden. Bakın burayı açtığımda loading diyor. Burada dönmeye başlıyor ve hata verecek şimdi. Hata vermesinin sebebi şu. Benden fiziksel olarak o kart cüzdanı istiyor. Fiziksel olarak bende o kart cüzdanı olmadığı için, Bluetooth'la bağlanamadığı için siz cüzdanınızı açamıyorsunuz. Yani Ecomi'nin kendi cüzdanını kullanabilmeniz için o fiziksel kart olan cüzdana ihtiyacınız var. Onun fiyatı da bin dolar civarında. Yani Ecomi'de cüzdan açacaksanız blockchain'in üzerinde bin dolar para veriyorsunuz. Bu detayı geçiyorum. Viv'e geliyorum. Bu uygulama çalışıyor. Bu uygulamayı kullanmak için o diğer ECOMI cüzdanını kullanmanıza gerek yok. Şimdi uygulama açıldığında karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Şimdi ben telefon uygulamasını bilgisayardan açtığım için arayüz birazcık bozuk. Sayfalar birazcık kayık görünüyor. Ona takılmayın. Şu anda aşağıda sekmeler şurada. En başta store var. Market yeri burası. Market demeyeyim de burası e, dükkan. Burada herhangi bir N F T'yi alabiliyorsunuz. Browse'a bastım burada. Mesela Batman çıktı karşıma. Tıklıyorum. Bu Batman N F T'si aşağı doğru geldiğimde açıklamaları var. Burada da fiyatı var. yetmiş tane gemle alınıyor bu ve bu satılmış. Bunu şu an alamıyorum. İşte ne zaman çıkmış, kim satmış, kim almış, lisansı kiminmiş, bunlar yazıyor burada. Şimdi bunu fark ettiyseniz OMI ile almıyorum. Gem'le alıyorum. Peki gem ne ve neden OMI ile almıyorum? Burada profile var en sağ altta. Bastığım zaman kendi profilinize giriyorsunuz. Kilopi yazdım buraya. Kaç tane kartınız var? Collectible almışsınız. İşte full setleriniz, takipçiniz, profiliniz, sizin takip ettiğiniz kişiler ve cüzdan var. Cüzdana tıkladığım zaman karşıma bu sayfa geliyor. Buradan Get More Gems dediğim zaman da gem alabileceğim arayüz geliyor. beş tane gem beş dolar. Yani bir gem'i bir dolara satıyorlar. Peki nasıl alınıyor? Buy now diyorum.
Bakın kredi kartıyla alınıyor. O M I ile alınmıyor. Tekrar geri geliyorum. Almadım. Hata verdi. Ben profilden şeyi satın almadım. Gem falan satın almadım. Burada önemli bir detayımız var. Bakın uygulamada O M I'nin bir fonksiyonu yok. Herhangi bir fonksiyon şu anda yok. İkinci sayfaya geliyorum. Satın aldığınız N F T'lerinizi burada görebiliyorsunuz. Hatta başkaları gelip sizi ziyaret ettiği zaman da şurada showroom var. Onlara böyle show yapabileceğiniz bir oda hazırlayabiliyorsunuz. Feed'e bastığınız zaman tıpkı Insta-, Instagram kullanır gibi eğer takip ettiğiniz kişiler varsa onlar önde çıkıyor feed'de. Ondan sonra da genel en fazla paylaşan şeyler çıkıyor. Mesela bir, bu kişi böyle bir şey paylaşmış. Buradan tıkladığınızda profiline girebiliyorsunuz. Ne kadar collectible var. Hepsini görebiliyorsunuz. Bakın fotoğraf falan da koymuş. Bildiğiniz sosyal medya platformu gibi follow derseniz de takip ediyorsunuz. Market şu anda aktif değil. Bu markette O M I token kullanılarak belki ikinci el N F T'ler alınıp satılabilir veya O M I komisyon olarak kullanılabilir. Bu tip açıklamalar var ama kesin ve katı bir açıklama bulamadım. Profile de az önce girmiştim zaten. Geri geldiğim zaman da gördüğünüz gibi takip ettiğiniz kişiler. Bakın bir tanesine bastım ben zaten, takip ediyorum. Kendi profilinize girerseniz fotoğrafınızı, şuyunuzu, buyunuzu, bio'nuzu yazabiliyorsunuz. Sistem bu. Kapatıyorum burayı. Şimdi uygulamalarımıza da baktık. Sadece web sitesi var karşımızda. Bütün inceleyeceğimiz her şeyi inceledik. Bir şey kalmadı. Bir genel özet geçelim. Sirkülasyon kaynağımızdaki riskimiz orta yüksekti. Grafikteki riskimiz orta yüksekti. Borsalardaki riskimiz orta düşüktü. Proje değerlendirmesi yapalım şimdi. Proje ECOMI, bakın çok uzunca bir süre proje artık neredeyse boşlanmış ve gözden çıkartılmış gibi görünüyor. Fakat o dönemde bile bu Viv denen firmayla uzun uzun çalışmalar yapmışlar ve Viv denen firma zaten bu uygulamayı uzun zaman önce yazmış. Ha bu kadar geliştirmemiş. Bu gelişmeler son zamanlarda olmuş ama çok önce yazılmış. Fakat dünyanın yarısı açlıktan kırılırken düşünün, siz cep telefonunuza Viv diye bir uygulama yüklüyorsunuz ve dolarla cem alıyorsunuz. O cemle şu kartları alıyorsunuz ve telefonunuzda biriktiriyorsunuz. Bu konsept aslında temel olarak blockchain'in, blockchain'lerin, merkeziyetsizleşmenin asıl savunduğu şey değil. Son dönemde N F T'lerin çok fazla ön plana çıkmasıyla birlikte bizim karşımıza çıkmış ve birinci sayfalara gelmiş bir proje bu. N F T'ler bu kadar ön plana çıkmasaydı belki biz bu projenin adını bile duymazdık. Ben burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Yani ben projeyi kötülüyormuş gibi konuşuyorum. Sadece risklerini daha iyi anlatmaya çalışıyorum. Unutmayın, her trendin bir sonu vardır. Burada bizim kripto dünyasında blockchain'lerimiz, işte DeFi'lerimiz var, Problem çözen bir sürü token'ımız var. Yeni çıkan blockchain tipleri var. Gizlilik var. Hız kriterlerimiz var. Chainlink var. Hepsini birbirine bağlama gibi fikirler var. Bir de N F T var. Ben N F T'leri genel olarak bir trend olarak görüyorum. Ha, yok olur mu? Yok olmaz. N F T'ler de bir çalışma stilini bulurlar, yerleşirler, kullanıcıları olur. Ama trendin gücü azalabilir. Trendin gücü azaldığı zaman ECOMI gibi bir projenin ilk sayfada barınma ihtimalini ben az görüyorum. Bu sebepten ötürü yani olabildiğince çok fazla araştırma yapın. Elinizde eğer O M I varsa ben burada olumsuz konuşuyorum diye lütfen bana sinirlenmeyin. Olabildiğince fazla araştırma yapın. Ayrıca ben burada bir şey söyledim diye o olacak diye bir kaide yok. üç gün sonra derler ki Michael Jackson'ın eski yaptığı işler artık N F T oldu derler. Onları da derler bilmem ne uygulamasında satıyoruz derler. Haklarını oraya sattık derler. Sonra N F T'ler daha da uçar. O M I gelir ilk ona girer. Ben bunun tahminini yapamam. O kadar, e, onun tahmini zaten kimse yapamaz. Böyle şeyler bile olabilir. Ama söylediğim gibi altyapısının çok sağlam olması değil de son dönemdeki trendi kullanarak belli bir noktaya gelmiş bir proje bu. Buna dikkat etmek lazım. Benim O M I ile ECOMI ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.